Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ve'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Vezkuru ni'metallahi aleykum. İz kuntum a'dâen feellefe beyne kulubikum fe asbahtum bi ni'metihi ihvana. Bizi Allah Teala bütün Adem oğullarını iman etmek kaydıyla, Allah'a iman etmek kaydıyla kardeş ilan etti. Bize bizim yaratıcımızın en uygun gördüğü din, İslam'ı lütfetti. İslam olmayı emretti. İslam olmak da Allah Teala'nın emrine uygun hareket etmek. Allah Teala'nın emirlerini kabul etmek. Teslim olmak da aynı kökten geliyor. Aynı kelimenin bir türevi. İslam teslim. Allah Teala'nın emrine teslim olmak. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ diye emrediyor bize. Birçok yerlerde. İslam kelimesi Allah Teala'nın emrine teslim olmak ne demek? Allah Teala sana neyi uygun gördüğü, onu yapmak, neyi yasakladıysa ondan kaçınmak. Bunu yaptıysan Allah'ın emrine bir nevi teslim olmuş oluyorsun. Hani savaşlarda veya işte güreşte vesairede teslim ol dedin mi, adam teslim oldum dediyse ne oluyor? O senin emanetin altına giriyor. Senin eminliğin altına giriyor. Teslim oldum diyene herhangi bir şekilde müdahale eder misin? Etmezsin. Savaşta tamam teslim oldum, esir alırsın. Onun hakları, hukukları ayrıdır. Ona göre gerekeni yaparsın. Değil mi? Allah Teala'dan başka kimseye de teslim olmak yok. Allah'ın emrine teslim oluyoruz. Ve bundan başka hiçbir surette de ölmeyin. Ve la temutunne illa ve entum muslimun. Müslüman şiarıyla ölmeyi emrediyor bize. Yani ömür boyu İslam'ımızı izhar ettiğimiz halde yaşamamızı emrediyor. Bir başka tabirle. Ne kadar Müslümanız?
Hele hele bu zamanda. Ne kadar Müslümanız? Ya da Allah Teala'nın emrine ne kadar riayet ediyoruz? Bunu zaman zaman gözden geçirmemiz lazım. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah Teala'nın gönderdiği İslam'a, Allah Teala'nın gönderdiği İslam'a öyle bir benzetme yapmış Allah Teala. Kuyuya düşersin, kuyuya düşersin de bir ip atarlar. Seni kurtarmak için ip atarlar. O ipe canhıraş vaziyette bütün gücünle yapışırsın. Boğulmamak için, yukarıya çıkmak için. Allah Teala'nın o ipine sımsıkı sarılın. Sımsıkı. Hatta hadis-i şerifte şöyle bir ifade var. Aç bir kimsenin azı dişleriyle ekmeği ısırdığı gibi ısırın. Sımsıkı. Çünkü onsuz bir hayat söz konusu değil. İslamsız bir hayat ebedi azabı gerektiriyor. Dolayısıyla öyle bir sıkı sarılın ki onsuz hayatınız yok. Bizi Allah Teala o ipin etrafında da, o İslam'ın etrafında da sımsıkı kenetlenmiş Müslümanlar olarak görmek istiyor. Ona davet ediyor. Şüphesiz her toplumun en aşağısı, en yukarısı var. Üstad Rahmetullahi Aleyh bize öyle söylerdi. Minarenin tepesi mi daha kıymetli, şerefiyesi mi, kapısı mı, temeli mi? Hangisi daha kıymetli? Her biri minareyi meydana getiren her bir organı diyelim. Kıymetli değil mi? Tepesindeki o külah olmazsa minare olduğunu anlamazsın. Kule der geçersin. Minarenin bir özelliği var. Müslümanın, Müslüman cemaatlerin, Müslüman cemiyetlerin, Müslüman toplumun da bir özelliği olması lazım. En tepedekiyle en alttakinin birbirinden farkı olmaması lazım. Bu arada en alttakini en yukarıya götürmeye kalkarsan intizam bozulur. En üsttekini en alta yapmaya kalkarsan o zaman da intizam bozulur. Hepsi yerli yerinde birbirine kenetlenmiş olarak lazımdır. Bütün toplum olduğu gibi okudu, üniversiteden mezun oldu, hepsi mühendis oldu. Hepsi doktor oldu. Hepsi falan oldu, filan oldu. Peki normal ayak işlerini kim yapacak?
Hepsi okumayı bıraktı. Meslek öğrenmeyi bıraktı. Herkes amellik yapmaya kalktı. Hastayı kim tedavi edecek? Binaları kim hesabını kitabını yapıp yerli yerine koyacak? Öyle mi? Toplum her bir mesleğiyle ayakta durmak zorundadır. Her bir mesleğiyle o toplumu meydana getiren her bir ferdin kendi mesleğiyle o İslam'a sımsıkı sarılması gerekiyor. Hangimiz hangi meslekte isek, hepimizin kendine göre mesleği var. Bu mesleği de Allah Teala'nın verdiğini bildiğimiz halde, nimet bildiğimiz halde sımsıkı sarılıp o meslekle ilgili İslam'ımızı ilan etmemiz gerekiyor. Ticaretse en güzel şekilde ticaretimizi yapmamız gerekiyor. Ziraatse en güzel şekilde ziraatimizi yapmamız gerekiyor. Doktorluksa en güzel şekilde doktorluğumuzu yapmamız gerekiyor. Ne oldu? İslam olmayınca bizim doktorlar bebek katili oldu. İslam olmayınca birbirlerine silah çeker oldu. Hani bu toplumu ayağa kaldıracaktı? Siyasetçilerimiz yalancı oldu. Ticaret yapanlar, zaten ona hiç girmeyelim, hırsız oldu, uğursuz oldu. Hocalarımız bilgisiz oldu. Yani hiçbiri kendi mesleğinde vazifesinin ne olduğunu bilmez halde İslam'ı bırakınca yuvarlanıp gidiyor. Hepimizin sımsıkı İslam'a yönelmemiz, Allah'ın emirlerini sımsıkı tatbik etmemiz gerekiyor. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki farzların hiç önemli tarafı yok. Haramların hiç kıymeti yok. Nafileler çok önde. Adam kıyafete önem veriyor, kalp virane. Adam gösterişe önem veriyor, ticaret o biçim. Adam ben Müslümanım diyor ama İslam ahlakıyla ahlaklanmıyor. Ne sünnet var, ne farz var, ne vacip var. Ben çocuklarımı topluma güzel, yararlı yetiştireceğim diyor ama çocuklarıyla hiç ilgilenmiyor. Zaman zaman şöyle kendimizi gözden geçirmemiz lazım. Allah Teala hangi nimetleri verdi ve o nimetlerin karşılığında biz onun verdiği vazifelerden hangi birini yerli yerinde yapabiliyoruz? Veya yapabildiğimiz ne kadar var, yapamadıklarımızı ne kadar düzeltmeye gayret edeceğiz? Kendimize şöyle bir çeki düzen verelim. Toplum gidiyor, evlatlarımız gidiyor.
Memleket gidiyor. Müslüman memleketi mi, gavur memleketi mi belli değil. Hatta gavur memleketinde bizden daha fazla Müslüman ahlakıyla yürüyorlar. Oturup kalktığımızda diyoruz ki Allah Teala her yaptığımızdan haberdar. Ya'lemu sirrakum ve cehrakum. Sizin açığa çıkardığınızda, gizli yaptığınızda Allah Teala bilir. Ve bununla ilgili bize soracak mı? Soracak, Allah korusun. Gizli de yaptığımız, gizli de düşündüğümüz her şeyimizden haberi var Allah Teala'nın. Onu kandırmak mümkün mü? Mümkün değil. Ama öyle bir yaşıyoruz ki sanki işte maliyeden gelen müfettişleri kandırabilecek vaziyetteyiz. Öyle zannediyoruz Allah Teala'nın müfettişlerini. Bir tarihte benim bir eleman vardı, eli uzundu. Kameradan tespit ettik. Çağırdım yanıma. Önce sorayım dedim. Yani adettendir diye. Ya böyle böyle söylüyorlar dedim, falancanın filancanın eşyaları kayboluyor, çantalarını kurcalıyorsun, işte ne bileyim özel eşyalarını falan filan. Bana kim böyle derse dedi, dumanı attı. Ben dedi asla burada bir saniye bile durmam. İşte insan şerefiyle yaşar, şerefine laf söylendikten sonra ne kıymeti var falan filan, bir sürü laflar üst üste ekledi, ekledi, ekledi. Peki bu kim dedim, bastım tuşa. Allah Teala duygularımızla beraber yaptıklarımızın hepsini önümüze getirecek. O zaman ne yapacağız? O zaman ne yapacağız? Öyleyse ölmeden önce Müslümanca yaşamayı öğrenelim. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Müslüman olmaktan başka hiçbir şekilde ölmeyelim. Ama Müslümanca yaşayalım ki Müslümanca ölmeyi hak edelim. Ticaretle konuşacağız. Arkadaşımız, dostumuz, ahbabımız, beraber yediğimiz, içtiğimiz veya beraber oturduğumuz, kalktığımız ahbabımız o kadar rahat faizi anlatıyor ki, faizle yaptığı işlemleri o kadar rahat anlatıyor ki veya helal olmayan ticaretini o kadar güzel anlatıyor ki bir de özendirmeye çalışıyor. Ya da oturuyoruz, güzel muhabbet edeceğiz, işte falanca oyunda ne kadar level atladın falan mı ettin, filan mı ettin diye soruyor birbirine. Ya da filanca yerde ne kadar eğlendin, ne kadar eğlenmedin diye soruyor.
Bu çok şey oldu. Çok basit oldu. Hacca umreye gidiyoruz. Turizm gezisi gibi. Camiye geliyoruz. Hiç kimse bize karışamaz. Bildiğimizi yaparız. Kendimize göre bir din uydurarak geliyoruz. Allah korusun. Kılık kıyafetimizi o biçim. Nerede moda var ona uygun hareket etmeye çalışıyoruz. Sonra da dünyanın en güzel Müslümanları oluveriyoruz. Bizden daha güzel Müslüman yoktur deyip de hava atıyoruz. İçi boş. Ticaretimiz ticaret değil. Birbirimize muamelemiz muamele değil. Biraz kendimize dönmemiz lazım. Allah Teala'nın ipine, Allah Teala'nın dinine sımsıkı sarılmamız lazım. Bizi yaratanın bizim için en güzelini verdiğini bilerek hareket etmemiz lazım. Bizi yaratmış Allah Teala. Bizim ihtiyacımız neyse ona göre bize emirler vermiş. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Madem ki Allah Teala sana o yükü yükledi, Allah Teala ilan ediyor. İnsana gücünün üstünde yük yüklemem diye ilan ediyor. Sana yüklediği yük o zaman gücünün üstünde değil. Biraz gayret. Biraz gayret. Ama insan kadar, mahlukatın içinde insan kadar vazifesini ihmal eden başka bir mahlukat yok. Kedi hiçbir zaman kediliğinden vazgeçmez. Arı hiçbir zaman arılığından vazgeçmez. Sinek de öyle, mikrop da öyle, virüs de öyle. Ama insan insanlığını unutuyor. Allah Teala intibahlar versin. Allah Teala El-Hadi ismiyle hepimizin kalbine tecelli etsin. El-Mu'minu, El-Muheyminu ismi şerifleriyle bizlerin tecelli etsin, bizi birleştirsin, kalplerimizi birleştirdiği gibi bedenlerimizi de bir eylesin, düşüncelerimizi de bir eylesin. Kafamızdaki, zihnimizdeki, kalplerimizdeki türlü türlü hastalıklarımızı gideriversin. Allah Teala bir beraber etsin. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah.